Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cips akımını deneyeceğiz. Ama bakın bu cips taze labne ve ballı oluyormuş. Ben birazcık da muz katacağım. Bakalım neler olacak. Ama sonra ilk önce bir bunu deneyelim. İlk önce şunu da açayım. Hemen. Şöyle. Labnemiz. Şöyle göstereyim. Çok da güzel kokuyor. Söyleyemedim ya. Bir an elim ayağıma dolandı. Hemen şöyle cipsimizi aldık.
İnci.
Hemen şöyle labnemizi bandırdık. Birazcık da bal katalım. Biraz daha bal katalım. Ay pardon arkadaşlar, şey düştü. Tabak düştü. Hadi be, bir saat seni bekledik. Evet arkadaşlar, tadına bakıyorum. Bismillah. Yani o kadar abartacak kadar da değil. Ama güzel, birazcık laf deneyeyim. Azıcık deneyeyim. Güzel yani. Bir tane de muzlu deneyelim. Şöyle. Bunu hatta ben direkt muzlu yapayım. Bu arada çünkü birazcık çok sevmiyorum. Bakın şu şekilde. Bu da benim akımım olsun.
Bu arada kendimin diye demiyorum. Gerçekten güzel oldu. Gerçekten güzel. Bakın gerçekten kendimin diye demiyorum ha. Neyse, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Mutlu kalın.